Sol taraf çok güzel arkadaşlar. Şu an sağ, sol. Mücbir bir sebeplerden kaynaklı Kastamonu Cide'ye geldik. Cide'den İnebolu istikametine doğru yol alıp sonrasında İstanbul'a geri döneceğiz. Gördüğünüz gibi Karadeniz'in manzarası. Tabii insanlar, yani köylüler gerçekten çok pis. Ama bu çöpleri de atacakları bir yer var muhtemelen. Böyle bir yere sallamışlar. Aslında böyle bir manzaranın olduğu yere çöp atılır mı yani? Karadeniz'in en kıymetli, en gözde yerleri. Şimdi birazdan sizinle birlikte buradan İnebolu istikametine doğru, biz şu yoldan doğru geldik. Buradan İnebolu istikametine doğru gidip İnebolu'dan da Kastamonu araç şeklinde İstanbul'a dönüş sağlayacağız. Gördüğünüz gibi burası benim köyüm. Sizinle beraber yolda çekim yapacağız. Evet. Şöyle aracımıza binelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Buralar Karadeniz'in tek şerit gibi gözüken iki şeritli yollarından birisi. Buralarda araç sürmek biraz sıkıntılı fakat sizlerin burada benimle beraber bu hissi, buradaki sürüş hissini almanızı, keyfini almanızı istiyorum. Burada araç sürerken genelde şu an baktığınızda tek şeritmiş gibi, sadece bize ait bir şeritmiş gibi gözüküyor. Fakat hem gidiş hem dönüş istikametinde bir yol. Dolayısıyla burada araç sürerken yolu ortalayarak değil, sağdaki şeridi ezerek gitmek daha doğru. Özellikle dönüşlerde. Çünkü her an karşıdan araç gelebilir. Size buradan görüntü göstermek isterim. Bu yüzden kameramı açtım. Gördüğünüz gibi Karadeniz'in klasik dağ yamaç yolları. Bu bölgede yaşamış olsak bu tip yerlerden çok fazla video gelir ama buraya sadece çok acil işlerimiz çıktığı zaman geliyoruz. Onun haricinde İstanbul'dayız biliyorsunuz ki. Yine bir dağdan bir yamaçtan iniyoruz.
Burada zaten yol direkt olarak deniz hizasında. Deniz zaten burada dağlar denize paralel olduğu için dağların olduğu istikametteki yollardan geliyoruz. Çoğunlukla araç sürerken bizim gittiğimiz istikamette deniz solumuzda kalıyor. Şu an karşımızda gördüğünüz gibi. Bu yolları seviyorum. Çünkü bu yeşilin tonu İstanbul'un birçok yeşil alanlarına gittim. Bu yeşil hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Şu an geldiğimiz yol Doğanyurt ilçesi. Biz buradan Doğanyurt'tan İnebolu'ya doğru devam edeceğiz. Bu şekilde köyün merkezi burası. Doğanyurt ilçesinin sağ tarafta bir hastane, A yüz bir ve birkaç market var. Kendisi sola döner mi diye muhtemelen bir yere dönecek. Ve döndü. Gördüğünüz gibi bekledi, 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 bekledi. Pat diyor döndü. Çünkü bir tek kendisi var sanıyor. Köyde bir tek kendisinin yaşadığını sanıyor. Buralara Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan çok gelen var. Çünkü seksenlerde, doksanlarda bir bu bölgeden işçi göçü alınmış o bölgelere. Almanya'da yaşayıp yazın üç dört ay buralara gelen çok var. Yabancı plakalı araç da çok var. Aslında turistik bir bölge. Sol taraf deniz. Zaten biz alt kota indik deniz hizasına. Buradan sonra da denizin üst seviyesine çıkıyoruz. Sol taraf gördüğünüz gibi sınırsız bir deniz. Yol yaklaşık otuz beş kırk kilometre. Bu şekilde on beş kilometrede geride elli altmış kilometrelik bir yol. bir saat on beş dakika gibi bir sürede aşıyorsunuz yolu. Az önce gördüğünüz gibi şeride atlamış otuz yedi plakalı bir araç. Eğer buranın halkıysa kesinlikle uzak araç sürmek gerekir. Yabancı zaten yoldan korktuğu için genelde hep sağdan sağdan gidiyor. Ama yolu biliyorum diyen kişiler, buranın halkı biraz kötü araba sürüyor. Dikkat etmek lazım. Yollar hep böyle. Böyle hep bir bayır çıkıyorsunuz. Bu çıkılan yollarda ortalama beş buçuk altı litre aralığında yakıt yakıyorsunuz bu yolda. Genel olarak çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, çıkıyorsunuz, iniyorsunuz ve bir dağın yamacında dönüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi yol zaten hep bir sahil şeridinden zikzaklı bir şekilde gidiyor. Ara ara bazı noktalarda durup yemek yiyen kişiler var. Her alanı buranın manzara. İstanbul'da böyle yerler olmuş olsa insanlar iki üç saat yol giderek ulaşır. Özellikle Instagram'dan, sosyal medyadan paylaşılmış olsa insanların sabah yedide sekizde gideceği mekanlardan birisi ama buraları bilmiyorlar, tanımıyorlar. Tekrardan ben söyleyeyim. Burası Kastamonu Cide Doğanyurt diye geçiyor. Biz şu an Cide istikametinden İnebolu istikametine doğru yol alıyoruz. Bu yolda çok fazla araç videosu yok. Ben hem bir e, bu yolları sevdiğim için hem kendi datamı atmak için hem de güzel bir P O V sürüşü yapmak için, bir de sizin buraları görmenizi istediğim için çekmekteyim. Yollar böyle. Yağmur yağdığı zaman da buralar çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tek şerit gibi gözüküyor ama aslında çift şerit arkadaşlar. Navigasyon açmanızda fayda var. Yolun eğimini, virajını görürsünüz. Ama kesinlikle eğer böyle bir planınız varsa, bir tur yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle Cide İnebolu istikametini rehberinize katmanızı öneririm. Buralarda duracağınız birçok nokta var. Durup az önce benim videonun başında da çekim yaptığım alan. O tarz yerler çok burada. Yaklaşık Cide'den İnebolu'ya kadar sekiz on yerde öyle bir manzara bulabilirsiniz. Aracınızı müsait bir yerde çekebilecek pozisyonda dahi. Evet. Gördüğünüz gibi sol tarafta. Evet. Karadeniz manzarası. Sol taraf çok güzel arkadaşlar. Şu an tüm deniz solumuzda. Bazen keskin yerlerde kornaya basmakta fayda var. Ben bu yolları gece daha çok seviyorum. Gece biraz daha güvenli. Çünkü aracın farlarının ışıklarından kaynaklı kimin gelip gelmediğini görebiliyorum. Bu şekilde çok gözükmüyor.
Bu yol yaklaşık elli, yani yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yetmiş altmış beş yıllarından yapılma ve hala aynı yol kullanılmakta. Aslında bu yolun hep sağ tarafı dağ. Yani bir metre, bir buçuk metre daha genişletilmiş olsa daha güvenli olabilir. Eğer bu yolla ilgili tecrübeniz yoksa kesinlikle hep sağdan gitmeye özen gösterin. Ve görebiliyorsanız yolun karşısına bakmaya çalışın. Genelde yolda giderken dağın karşı yamacında yol gözüküyor. Oradan araç geldiği zaman arabaların geleceğini görebiliyorsunuz sonuçta. Dağ yollarını, böyle virajlı Karadeniz yollarını ben çok seviyorum. Umarım siz de şu an izlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu şekilde içeriklerin gelmesini ve zaten farklı araç incelemeleriyle videolar çekiyorum. Bulunduğum bölge İstanbul Sultangazi'de duruyorum. Kemerburgaz Göktürk istikametinde de ekstradan da Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkarak araçların kendi sürüş hislerimi aktararak hem de birkaç kullanıştaki fabrika verilerini paylaşıyorum. Aracın dışından içerisine kadar giriyorum. Bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız şu an kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalın büyümesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bu şekilde içerikler gelecektir. Ben motive oldukça daha farklı araçlarla, daha çok piyasa arabalarıyla, yani iki milyon üç milyonluk arabalar değil de dört yüz bin lirayla bir milyon, bir milyon iki yüz bin lira bandındaki insanların şu anki ekonomide maaşlı çalışarak alabileceği araçları çekeceğim. iki üç tane de çektim zaten. Kanalıma birazını yükledim, birazını yüklemek üzereyim. Olabildiğince direksiyonu bu istikamette tutmak lazım. Manevra açısından en kolay tutuş şeklidir. Yani ne üstten ne sağdan. Biraz sağdan sağdan böyle gittiğiniz zaman. Araç bir beş dizel, yüz on beygir. iki yüz kırk Newton metre tork var. Tork böyle çok kendisini hissettirmiyor bastığınız zaman. Belki E D C şanzımandan kaynaklıdır. Manuel olmuş olsa hissettirir. Hani arkaya yapıştırma efekti yok. Zaten bu aracın detaylı incelemesi kanalımda mevcut ama ben ekstradan yine ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Yani araç böyle tırmalayarak yavaş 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 yedirerek gidiyor. Evet, güzel bir zikzak. Şöyle sağ, sol, sağ, sol. <laughs> Yani inşallah siz de keyif alıyorsunuzdur. Bir iki dakika daha sürüş yapıp sonrasında size veda edeceğim arkadaşlar.
Kesinlikle görmenizi isterim bu yolları. Kesinlikle. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yalnız full depoyla girerseniz iyi olur. Çünkü altmış yetmiş kilometre boyunca düzgün bir yakıt istasyonu yok. Hatta istasyon yok diyebilirim. <laughs> Eğer İstanbul'dan geliyorsanız zaten Cide istikametinden gelip, yani siz, ben dönerken deniz solumda, siz gelirken deniz solunuzda kalacak. Evet. Gördüğünüz gibi yol arkadaşlar. Çok güzel. Bol oksijenli. Kesinlikle gelmenizi isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Bu ve bunun gibi içerikler kesinlikle gelecektir. Çünkü ben de bu yollarda, bu tip yerlerde araç sürmeyi seviyorum. Araç testi yaparken de bu şekilde aracın aile kullanımını ve sürerken virajdaki güveni, bir kabiliyeti, bununla ilgili hissiyatlarımı aktarıyorum. Bunun için kanalımda birçok video mevcut. Bunun gibi içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.